Evet.
Kardeşim.
Enemies ahead!
Oha. 240 yaklaşık 250 metreden tabancayla baydım.
Kardeşim. Götümü 3,5 ata ata yanına doğru geldim. Selamünaleyküm. Of!
Sana mı sıktı o?
Çok tehlikeli salladılar bana. Ha. Erkek ya.
Demek ki İlyas'ı sıktınız ha. Siz hayırdır? Ha kardeş.
Yürek yemiş galiba arkadaş.
İlyas'a ben bile sıkamıyorum oğlum. Oyunda bak. Mesela bak sıkmaya çalışacağım. Bak şimdi.
Hayır kardeş. Ciğer tava falan mı yedin lan?
Bak neredesin oğlum? İlyas. Ben seni arıyorum. Bak mesela İlyas yanıma gel.
Bak.
Bak şimdi.
Donuyor kalıyor bak.
Bak.
Gözümü <laughs> sıkamadı.
Bak. Bak sana sıkmaya çalışacağım. Ya. Gördün mü?
Evet.
Ama bak şimdi buraya nasıl sıkacağım bak.
Yani bu sıktığımız bagiller gelirlerse var ya.
Bot var şurada bir tane.
Bizi yerler kanka uza.
Bak.
Aha beleş ki severiz.
Botunu çaldım.
Selamünaleyküm kardeşim.
Neredesiniz lan? Alt binamızda hemen. Tarlamazsa adam değil. O adam mı?
Ben düşmem düşüyorum kardeşim. Değil değil.
Yok.
Lan nereden düştün?
Çatıda vur. Ya.
Geliyorum kanka. Düştü mü düşmedin değil mi?
Mallıktan düştüm ya ben. Gittim tava çek.
Ama sonuç olarak lootları aldık.
Çatıya çıktım, tava çekmeye çalışıyorum. Tavalayacağım. Tavam yokmuş.
Tamam boş ver, biz ölmedik ya komple.
Ulan bot inşallah adam gibi şey getirmiştir ha. Ay canını yedim. M4 getirmiş bana. Adam ya, adam ya, adam ya. Alan karşıda aga.
Ateş kırmızısı elbisemle ortaya buluşalım.
İki köprü doldur.
Kafana göre git işte be ya.
Tamam. Bak.
Ölürsek de keme kalmış.
Ölelim ya, bir şey olmaz ölsek de. Ölürsek ölmüş oluruz yani, bu kadar basit.
Gayet mantıklı bir açıklama.
16 tane sargı beziyle köprü pususuna kafa atmaya çalışan bu ne? <laughs>
Evet arkadaşlar, şu an Meligomale dağlarındayız. Şimdi diyordur adamlar bak miniyeler geliyor.
Karşıda adam var. Araba var karşıda.
Dur dur dur.
Bitir şunu. Bitir şunu kardeşim. Ya tamam beni kaldır. Tamam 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 tamam. Kaldır kaldır kaldır.
Demek öyle pusu yaparsın ha. Ne oldu lan?
Kafa atıyor diğeri. Hiçbir bok yapamaz. Suya atladı.
Suya atladı. Ne oldu şimdi? Ben ne yapmadım? Lan düştüm.
Yallah lobi Arabik. Yallah yallah. Bir de sana ne oluyor? Hadi adamlar atlıyor alanı da.
Lan. Kanka suyu vallahi suya düştüm birader.
Tamam. Canım gitti benim orada bayağı.
Rahat ol, burada kardeşim var.
Sen olmasan da ölmüştük.
Adama Thompson'la kafa attım.
Oğlum oyun kastı.
O değil de biz aga burada çok şımardık.
Kalkma kalkma, kıpırdama. Ya da kıpırda, tamam tamam.
Araba geldi.
İki araba geçiyor. İlyas. Dualarla yaşıyoruz. Gel gel, tamam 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 gel.
Aa tepeye çıkıyorlar bak, kesecekler büyük ihtimal. Aga uza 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 uza. Dur geliyorum dur.
Canıma bak.
Uza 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 düştüm mu birader?
Duran'ı gondiklesinler. <laughs>
La ben ne yapmışım?
Ne yapmışsın?
Oğlum
Ne yapmışsın?
M16'yı bırakacağım, M4'ü bırakıp mini almışım. İki tane <laughs>
<laughs>
psikolojim bozuldu. <laughs> M4 buldum bana. 4 tane enerji var yeter. Bana aha dur bakalım bunun silahı neymiş.
AK.
Neyse şimdilik AK ile idare edelim de bari.
İki tane kitim oldu, vereyim mi?
Loot mut bulana kadar.
Ben şuraya geldim, ben bir gözleyeceğim bir.
Bir tane bomba çektim.
Oğlum burada bir drop var da alsam mı acaba? Eski drop. Ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi.
Boş ver boş. Aha.
Tamam. Oyun kastı lan. Drop'ta adam var. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Bayıldık. Yerimiz güzel olması var ya, basar arkasında.
Gerek yok ya. İndirdim mi bayıldı mı?
Ölmek üzere. Öldü. Adam var çok yakın. Burada çok yakın ya. Oğlum herifin canı bayağı az lan.
Ya bu herkes üstümüze çekti ya.
Gösterecek büyük ihtimalle. Allah'a şükür. Çok.
Kalk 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 kalk. Ha of çok güzel.
İlyas 556 var.
10 numara yer al geldik.
5 5 556 var mı kardeşim? 32 tane.
Al kanka.
Çok teşekkür ederim.
Al 140 tane sallayayım. Bende de 140 tane kaldı.
Adamsın sen.
Uf.
Alandayız kardeşim, Allah'a şükür. 4 metre yani, sıkıntı yok. Bir bir öter gülü içinde. Nesin sen be, nesin sen be. Hadi bakayım.